Herkese merhaba arkadaşlar, biz sizinle birlikte okuldan kaçacağız. Hadi bakalım kaçalım. Çıkmıyor dalmışım almışım. Hadi bakalım kaçalım. Aa, hop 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 hop. Buraya geçtik. Kafeterya tamam dağıldı. Hop. Buradan hop şuradan. Kaç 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 kaç. Aa. Koş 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 koş. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ah öldüm. Aga be, öldük. Heh. Şuradan hop şuradan hop şuradan şuradan hop şuradan. Hop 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 hop. Hop. Hop hop. Ana burada şey var.
Ama biliyorsun tek başıma giremiyorum. Dereye giresin varsa at.
<laughs> Böyle bir taktik denemeye çalıştım.
Karşında erkek gibi erkek. Kaslı mı kaslı bir mal değneği var. Ne yapacaksın ya adam?
Evet.
Yenisini de seviyorsun ama.
Hop buradan, hop buradan, hop buradan. Yes.
Kırmızı kafalı bir güzele aşık olmazdık canım.
Aha. Buradan geçeceğim. Hop buradan. Şuradan. Şuradan.
Ne atlayacakmışım ben? Senin yüzünden bu soğukta zatürre mi olayım? Şuradan dolanırım alır gelirim. Azıcık vizyon be.
Döndüm dolaştım aynı yere mi geldim lan ben? Ya da yok yok. Hop hop buradan buradan hop şuradan hop buradan şuradan buradan. Erkek mi kız mı?
Şuraya girdiğimde çok ayıp şeyler olacak ama neyse buraya girdim. Hop. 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 Ölmüyormuşuz lan. Ya o kadar parkur ben boşuna mı yaptım? Öcümü alacağım. Dur. Dur. Buradan bir tur geçeceğim.
Doğruyu söyle bana. Sen bu mal değneği mi bekledin yirmi yıl, beni mi bekledin?
Heh, öcümü aldım neyse. Ya tuvalet niye böyle ya? Tövbe estağfurullah.
Aman Allah'ım, nasıl bir laf yedim ben ya?
Evet. Hop buradan. He, orada şey, şuradaki pervane bizi itiyor. Ben nasıl şimdi bu parkuru yapacağım? Hop hop hop. İti bum.
Kesin hile var. Ulan esas hile yok.
Hop şuradan. Geçtik. Aa, öldüm. Nasıl öldüm ya ben? Hop hop. Evet. İkinci bölgeye geçtik. Hop. Şuradan hop. Hop buradan. Ana nasıl öldüm? Hmm. Öldüm. Nasıl öldüm ben? Nasıl ölürüm ben? Nasıl ölürüm? Evet, nasıl ölürüm ben? Nasıl ölürüm? Nasıl ölürüm ben? Hala ölüyorum bu arada, fark ettiniz mi? Tamam. Hop buradan geçtik. Hop buradan. Dur lan. Ha. Aklıma bir şey geldi ama aklıma bir şey geldi. Olmadı. Ay bu yılların taktiği değil mi? Aynen. Yılların taktiği. Heh. Yılların taktiği deniyoruz. Bu.
Hadi hadi hadi.
Geçtik. Ama ben ah. Hop böyle şuradan. Şuradan. Te buna girdi. Girdim. Ana öldüm. Oradan şey ölmeyeceğimi tahmin ettim de. Yok, ölüyormuşuz. Ya abi nasıl ölüyorum? Roblox'ta sıkıntı var arkadaşlar. Hop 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 hop. Sonuna geçebileceğim mi?
Emin misin?
Oh, abi hayır. Ya ben nasıl öldüm ya? Ağlayacağım bak şimdi burada. Bak. Bak çok sıkıntı var bu oyunda. Geçmem biraz zor. Tövbe estağfurullah. Abi ne oluyor ya? Arkadaşlar eğer bitir bitiremezsem devamı gelecek. Hop. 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 Şu bidik, şu bidik, şu bidik, şu bidik, bu kadar. Abi dur şuraya geçeceğim. Bu da son. E, geçemezsem video biter. Bitiremezsem video biter dedim. Geçtim. Koş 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 koş. Nasıl? Nasıl geçeceğim oraya? Nasıl geçeceğim oraya? Bu arada.
Evet. Koşarız.
Sizin aileden bahsettim ben Şeref Hanım. Ha, bizim aile.
Hop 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 koş koş. Şimdi bu bölgeye gidiyoruz. Şupalak.
Hani ne yapıyordun?
Ee, niye burayı gösteriyorum ama? Burada bir şeyler mi var? Uy. Gecenin köründe video çekiyorum. <sighs> Ben... Ah. Hop. Hop.
Kaldırmama izin mi veriyor? Tam elimi uzatıyorum. Çat! Bir koyuyorum suratıma. Yanına yaklaştırmıyor ki.
Hop. Şuradan hop şuradan hop buradan. Ay. Öldüm.
Dalga geçmeyip ne yapayım benim? Allah aşkına şu yaşadıklarımızın mantıklı en ufak bir açıklamasını yapabilir misin?
Koş. Hop buradan. Şuradan. Buradan. Hop şuradan. Ya.
Sen de erkek problemi mi var acaba? Çok merak ediyorum. Bak ben gittim, geri geldim. Sen yaptıklarımı böyle titil titil burnumdan getirdin. Ondan sonra
Ee, burayı buraya geçemezsem video biter. İki hakkım var.
bunlardan geçtim. Sen de dedin
Hop hop.
Ben seni affetmedim. Affettim dedin ya.
Lan buradan geçebiliyormuşuz ya. Benim küçük beynim bunu düşünemediği için. Tövbe. Ben oğlum ben geri mi gidiyorum lan? Vallahi geri gidiyorum. O tö lan. Oğlum. <laughs> Ben geri gidiyormuşum. Hop.
Niye o zaman elimi tutup buna bir son vermiyor? Her seferinde başa dönüyor.
Hop.
Tamam ben söyleyeyim. Çünkü sen benden soğudun. Benden vazgeçtin.
Evet evet koş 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 koş.
Vereceksin. Şimdi gözlerimin içine bakacaksın.
Oo, sonra kurtuldum.
Tamam. yirmi yıllık aşkımdan, hatta hayatımın yarısından vazgeçtiğimi söyleyeceksin.
Abi nasıl ya?
Sen cevap verene kadar vazgeçmeyeceğim.
Eee, nasıl alacağım ben? Şuraya geçeceğim.
Söyle sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Ben yirmi yıl bu belirsizlikle yaşadım Kuzey. Var mı yok mu, gelecek mi Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Part ikide buradan devam ederiz. Görüşürüz. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi yüz abone olunca yüzümü gö gö göreceksiniz. Hadi hadi. Hadi.